Yine hayatı, işleri kolaylaştıracak ürünlerden bir tanesi. Sanayicilerimiz, elektrik ustalarımızın çok işlerine yarayacak ürünlerden birisi. Ürünümüzün menşei Çin. Kalitesi bilinik bir kalite. Şimdi ürünümüzün tanıtımına geçelim. Böyle bir kutuda geliyor size. Şöyle tutma koluyla beraber size ulaşmakta ve ürünümüzü açtıktan sonra burada bizi bir adet kullanma kılavuzu karşılıyor. Artı burada yine yedek contaları var. Yani herhangi bir yağ kaçağında herhangi bir sıkıntı olursa yedek contasını da değiştirebiliyorsunuz. Ürünümüzün ağızları burada. Şöyle göstermek istiyorum. 16'dan 300'lüye kadar sıkabilecek SKP'lerinizi, aparatlarınız burada bulunmakta.